Selamün aleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisin. Rabbim iyilik, sağlık versin. Allah'ım evlerinize huzur versin. Mutluluklarınızı daim eylesin canlar. Bizler de hamdolsun iyiyiz. Bugün bahçede biraz çalışayım dedim. Sizler de bana eşlik edersiniz değil mi canlar? Bayağıdır da bir çalışma yapmadım. Bakayım bir yapalım bakalım nasıl olacak canlar. Böyle bakın canlar. Diktiğim iki kıvırcıklarım bayağı güzel. Bakın buradaki şeyliğe. Ot, yavşur hepsi biri birine girmiş canlar. Buranın da otu kazılacak. Böyle bunları çalışacağım canlar. Pancarları yedi, bir tane yedi, diktim yine öyle şeydi. Video çekmedim ama böyle küçük küçükler. İnşallah olacak canlar. Böyle. Bak buraya soğan dikmiştim. Soğanım bayağı güzelleşti. Kıvırcığım da öyle. Bu tarafa geçelim bakalım. Bunlar da çalışılacak. Bu taraf biraz iyi oldu canlar. Bakın. Değil mi ya? Bakılmayınca öyle oluyor. Buraya ben bunu ıspanak diye ektim. Şey çıktı. Pazı çıktı. Burayı seyreteceğim. Bunların arasına böyle dikeceğim canlar. Burası güzelleşti biraz bak. İnsan hoşuna gidiyor böyle açacak olunca. Böyle iri fideler gibi olacaktı kuru masalardı. Böcek yedi bunları. Tavuk yedi. Böyle canlar. Şimdi böyle bir çalışalım bakalım canlar. Böyle biraz bir çalışalım canlar. Bu ya şeyleri yolalım. Baksana. Ne kadar da kokmuş ya. Mübarek. O desek olmaz. Allah'ım o da yürüsün. Sizler ne yapıyorsunuz? Var mı bahçeleriniz? Bahçeniz yoksa ben yapayım, siz beni izleyin canlar. Yemeğe buyurun gelin.
O kadar yavşur olmuş ki. Baksana. Gübre atmıştım. Gübre bunlara yaramış. Bu da şurada bir fideleri. Böyle şeydi. Bunlar da pırasa. Burası roka delirmiş. Değil mi? Yapılınca güzel, yapılmayınca kötü oluyor. Varılmayan yer böyle kötü oluyor. Hafta içi çalıştım, hafta sonu düğün olunca bahçeye bakmaya zaman olmuyor. Günler de kısa. Sağlık olsun. Erken olacak, geç olur biraz. Güzel oluyor çapılan yerler. Bu kadar mı yavşırır bu? Emek versen bunun da şeyi güzel oluyor. Yemeği. Ama uğraşamam şimdi. Zaman yok. Pırasalara bak. Ne güzel olmuş. Hiç sizleri sevsinler. Ne güzel.
Hepsi emek canlar. Emeksiz hiçbir şey yok. Bak bunu bile bakmadın mıydı ne oluyor? Ot sarıyı hizmet etmedin miydi olmuyor işte. Çimen fideleri de tutuşlar var bir yerleri toprağa. Fideler güzelleşir. Dikerim o aralara, ziyan etmem bile. Toprak bulduğu yere şey edeceksin. Ben yazın diktim, ne güzel olmadı. Şimdi yağmur yiyince güzelleştiler. Burası da maydanoz. Sırgan büyümüştü. Burayı değmedim. Sırgan ne oldu? Kökü dursun yine. Yine büyür. Geldin mi?
Hı.
İyi, fazla kalmamışsın.
Ha?
Fazla kalmamışsın. Baksana maydanoz daha güzelliği nasıl güzelleşmiş. Yağışır o kadar büyümüş ki şey gibi.
Hı.
Yine şey yok, yararı yok ondan. Hep bu şey gitmiş. Toplamış da bak sırganlar yine yeni olmuş. Bak.
Bu sene olmayacak herhalde çok pancar.
Hı.
Pancar olmayacak. Hep o gri bir şeyler yiyor pancarı.
Ufak kalmış ha.
Ufak olacağıyla şeyden oluyor.
Abi gübre at bakalım.
Attım. Gübre de attım. Ama çok iyi bir şey kesti.
Ama çok ufak.
Ne oldu?
Ufak daha bak bayağı büyümüş baksana.
He, ha bu taraf iyi olmadı. Bu taraf ne yapacağı de. Bu taraf. Hı. Ya şu kadar vurmuş ki.
O bir kerme değil mi?
He, ısladım onu 10 gün ısladım yine şey yapmadı.
Bu.
Yine onu ıslayacağım. Öyle aralarına koydum ağzına. Yazın kurumuş da şeydi.
Hı. Ya bunun tesiri kalmıyor.
O kadar da kurumuş ki mübarek.
Ha soğanlar aldın hep dağılmış boş.
Soğanlar onlar biter. İleriki olanlar olmuş da soğanlar burada bitecek. Burada var nasıl olmuş? Arsız burada. Yavşu bile yok onun içinde. Ancak fidelerin içinde var. Bunlarda şey var ancak hastalık var bak. Bayağı da olmuş hastalık. Şimdi sizlerle biraz da pazı dikelim canlarım.
Sizdeki pazılarda da böyle oluyor mu canlar? Bak böyle kurtlanıyor bunlar ya. Niye böyle oldu acaba? Canlar. Bakın. Böyle kadar şeyle yaprakların içleri kurtlanıyor, kuruyup gidiyor canlar. Dikeceğim ama yine. İnşallah ilaç vururum da gider hep böyle. Gözden kaçıyor. Aralara aralarına dikeyim bunu. Zahmetsiz bir şey olmuyor. Biraz zahmet edeceksin ki olacak canlar. Şuraya dikeyim. Kendime atayım ki. Pancarlarda kurt var, kurt. Kurt olmasa Buraya yerlerine ben de pazı dikeyim dedim. Ne yapayım? Pazılarım da ziyan olmasın. Gidecek hep bu pancardan. Küçük küçük demeyeceksin. Belki Rabbim buna öyle bir can verir ki ötekilerden daha iyi.
Bakın temizlenmiş halini canlar. O kadar şey çıktı ki. Bakın. Yavşu çıktı ki. Böyle güzelleşti. Bunları da şey yaptım yine. Çok küçük ya. Bütün şey iyi ya. Böcek. Burayı da hazırladım. Yağarsa buraya da bir şey dikerim. Kıvırcık. Ya lahana dikerim. Burayı da değerlendireceğim canlar. Yapılınca güzel oluyor yine. Böyle. Bakın. Kıvırcıklar bak ne güzel oldu ya. Uy. Temizlenince de nasıl güzel oluyor. Elim vardığı yer bir başka canlar. Böyle pazıları diktim kuruyanların aralarına. Böyle canlar. Ben videomu açık zannettim. Videom kapanmış. Bir baktım ki çalıştığımın yarısı gözükmüyor canlar. Böyle dedim, sonundan göstereyim yaptığımı dedim. Oradan aldım pazıları, bu aralara diktim canlar. Böyle lahaların arasında, lahananın arasında olsun. Böyle bu güzelliğe bak. Mutluluk mutluluk canlar. Taşın aralarından mı Rabbime verdin mi, şey ektim hazinesine, Rabbim boş çevirmiyor. İşte ne yapalım? Olduğu kadar olan yere yapayım işte, uğraşayım canlar. Sizler ne yapıyorsunuz? Sizler de inşallah iyidirsiniz. Böyle bahçesi olmayan, oldu şeyi toprağı olmayıp da olacak yapamayanlar için bir özlem olsun. Böyle bu şeylerin aralarında böyle zahmet çekeyim yapayım canlar. Bak. Ne güzel oldu. Maydanozum da burada öyle çıktı meydana. Aralarda bir ısırgan var. O ısırganları da almadım. Yine yeri şuradaymış. Böyle canlar. Son hali böyle. İnşallah hoşunuza gitmiştir video canlar. Videolarımı izlerken bol bol destek olalım, abone olalım, like atalım, nereden izlediğinizi yazın, ne iş yaptığınızı yazın. Böyle dışarılarda. Hava da biraz kapalı. Böyle yağacak gibi bir durum var canlar. Rabbim ne eylerse güzel eyler. Tripodum da burada. Böyle canlar işte. Sizlere Allah'a emanet edeyim. Hoşçakalın canlar.